Aa! Ah! Zeynep!
Ne oldu canım?
Zeynep bak ne oldu?
Ne oldu? Ozan! Ozan!
Vallahi bir kaza oldu, kaza.
Ozan ne oldu?
Kaza oldu.
Ambulans!
Ne ambulansı kızım, ne ambulansı ya?
Ambulans açtım. Ambulans gelmeden bir şey yapmam lazım değil mi? Ambulans gelmeden bir şey yapmam lazım. Adam gidiyor.
Adam değil, tişört gitti.
Adamım gidiyor.
Tişört gitti, halı da gitti.
Adamım! Sen şoktasın.
Ne?
Ha, tişört halı diyorsan şoktasın sen.
Ne?
Şoktaki adama ne yapılır bana bir şey sor.
Ah! Ah ne vuruyorsun kızım?
Şoktaki, şoktaki adama ne yapılır?
Lan ne vuruyorsun? Ya ne vuruyorsun kızım? İlla vurmasana ya.
Şoktan çık, kan oldu.
Ya vurma diyorum sen.
Kan oldu.
Lan şoktayım hakikaten.
Şoktan çıkman lazım.
Aa! Ulan bir ketçap döktük diye bu kadar yapılır mı ya?
Ozan bana bak. Şoktan çıkma.
Ne, ne vuruyorsun ketçap döktün diye ya? Ketçap altı üstü.
Ketçap mı?
Evet.
Ketçap mı?
Evet içeride ketçap açın derken üzerime patladı. Ben de göstereyim diye sana geldim. Bu kadar dayak yiyeceğimi bilsem göstermezdim. İyi misin?
Bakayım. Ay, ketçap. Ay.
Herhalde ketçap ya. Allah Allah.
Ay Ozan ben kanlar akıyor sandım.
Ne kanı ya? Allah Allah. Hayret bir şeysin vallahi ya.
Ay ben kanlar akıyor sandım.
Ulan.
Ay.
Hakikaten. Yani hakikaten gerçekten yaralansan demek ki durumun fena olacakmış benim ha.
Ay ben ilk yardım şeysi diye tokatladım aşkım.
İlk yardım şeysiymiş ya. Ne ilk yardımı? Böyle ilk yardım olur pataküte pataküte. Bu bildiğin son yardım kızım. Sabah parmağını saracağım diye kolumuz kangren oluyordu.
Vallahi.
Şimdi de şey tokat manyağı olduk vallahi sayende.
Ay bir şey söyleyeceğim. Ben bu ilk yardımla ilgili pek bir şey bilmiyorum galiba. Ben bir kursa gideyim, ben bir ilk yardımla ilgili birkaç bir şey öğreneyim.
Tamam beraber gideriz. Yapma.
Yok hayır hayır beraber değil. Ben yalnız giderim ya.
İyiyim diyorum hayatım. Bir şeyim yok benim ya.
İyi değilsen iyi değilsin. Senin işin var gücün var. Önce bunu hayata döndüreceksin. İçerideki halıyı temizleyeceksin. Ay vallahi elim ayağım titriyor.
Ne?
Mutfağa sormak istemiyorum bile yani Ozan. Git temizle onları.
Ee, şimdi ilk yardıma ihtiyacım var işte. Hadi gel yardım et.
Ne?
Ne yapacak?
Ha? Ya bana de ne diyor diyorum ya. O ay midem bulandı vallahi kusacağım ya.
Vallahi peşinden gelen her yere dökülür.
Buramı da yaptım ketçap.
Dökülür bak dökülüyor bak damlıyor bak.
Ay benim elim ayağım yalnız çok fena. Benim tansiyonum düştü, asabım bozuldu.
Vallahi tek başıma yapamam bunu. Bir gel. Bir sarılayım sana gel.
Ya git ya.